Takipçileri takip ettiğin hala aynısından götün kalkmadı. Eyvallah orospu çocuğu. Teşekkür ederim. Sen de hep aynısın. Ben de bin sekiz yüzden beri tanıyorum orospu çocuğu aynısın.
Adam ya, adam ya.
Aa. Orospu çocuğu abone olmuş. <laughs> Hoş geldin orospu çocuğu. Kademe yirmi ile gelmiş. İlk ayın kutlu olsun orospu çocuğu. Abi durduk yere Nesrin yayında banlandım, ne yapacağım? Orospu çocuğu niye banlandın lan? Ne, ne dedin ki? Vallahi anama küfür etme dedim, banlandım ya. Anana mı sövdü Nesrin senin? Tamam orospu çocuğu, ben söyleyeceğim Nesrin'e. Nesrin.
Efendim Gugu.
İyi yayınlar Nesrin, bir şey diyeceğim.
Ee, de Guguk.
Sen benim bir tane izleyicimi banlamışsın.
Ee, orospu çocuğunu mu?
Evet, niye banlıyorsun?
Oğlum ne, ne oluyor?
Sana?
Ben banlamadım ya, modlar banladı adı kötü diye.
E böyle bir şey var mı adı kötü diye ya? Adam öyle ismi adamın.
Ya annesi babası mı koymuş o ismi? Kendi koymuş, değiştirsin gelsin.
Ya adam kendini öyle hissediyor ya.
<laughs> Nesrin'i <laughs> Atara bak, annesi babası mı koymuş diye.
Ben orospu çocuğum diyor adam.
Orospu çocuğunun banını açsanıza.
<laughs> Nesrin sen burada sanki nickini söylemiyor gibisin ama sanki. Bak burada sanki sen onun nick'i söylemiyor gibisin. Başka bir şey diyor gibisin.
Mı koymuş o ismi? Kendi koymuş, değiştirsin gelsin.
Ya adam kendini öyle hissediyor ya. Ben orospu çocuğum diyor adam.
Orospu çocuğunun banını açsanıza.
Hadi iyi yayınlar. Teşekkür ederim izleyicimi açtığın için.
Ee, rica ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Tamam. Orospu çocuğu hallettik senin banı. Kimse Google'un izleyicisini banlayamaz.
Vres üçüncü ayını